Merhaba arkadaşlar, Geri Dönüşüm Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir puding yapacağım. Çok basit, çok güzel, çok lezzetli. Tabii siz bunları pastalarda da, ya bu pudingi pastalarda da kullanabilirsiniz ama sade de yiyebilirsiniz. Belki videonun sonunda bisküvilerle buluştururuz. Hadi hemen başlıyorum. Ee, şimdi öncelikle sütümü koyacağım. dokuz su bardağı süt koyacağım arkadaşlar. Başlıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet arkadaşlar, dokuzuncu bardağımı döktüm. Sütümü koydum. Şimdi unumu ekliyorum. Gördüğünüz gibi tepeleme dedikleri kaşıkla bir, iki, üç, dört, beş. beş kaşık koydum unumu. Ee, tabii bunu biraz hafif çırpacağım. Unlar topaklanmasın. Şöyle bir çırpıyorum. Ee, çırpacağımı kenara alayım. Şimdi kakaomu dökeceğim arkadaşlar. Bir paket kakaomu döküyorum. Şöyle açıyorum. Sizler eğer büyük paketiniz varsa dört yemek kaşığı kakao kullanabilirsiniz. Ee, ben küçük olduğu için bir paket kakao kullanacağım. Şöyle yapalım. Evet. Ve bir tane yumurtamı da kırıyorum. Kıramıyorum. Evet, kırdım sonunda. Ve bunu güzelce e, ocağa koymadan önce çırpacağız. Çok güzel bir şekilde çırpmamız lazım. Hızlı, seri. Arkadaşlar, ocaktan indirdikten sonra vanilyamızı ve e, katı yağımızı kullanacağız. Tamam mı? Hemen kullanma yok. Ben bunu bir özeyim geleyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz özledik. Ee, evet. Topak bir şekilde kalmadı. Ona dikkat edin. Ocağa koyuyoruz ve pişiriyoruz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaynadı. Şimdi bunu ocaktan indiriyoruz. Evet, pudingimizi gördüğünüz gibi ocaktan aldım. Şimdi vanilyamı katıyorum. Şöyle bir ve karıştırıyorum. Daha sonra da yağımı koyacağım. Şu katı yağımı koyuyorum. Şöyle bir yarısı olsa, yarısından az olsa yeterli olacak. O kağıdı da kestik. <laughs> Biraz daha alalım. Şöyle. Göz kararı. Evet. Eriyinceye kadar böyle yavaş yavaş karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi pudingimi kaseme alıyorum.
Görüyor musunuz akışkanlığını? Harika oldu. Evet. Biraz da üzerine Hindistan cevizi serpelim ve servise hazır olsun. İşte bu. Çok lezzetli bir puding arkadaşlar. Ee, tabii bunu bisküvili pastada da kullanabilirsiniz. Şimdi ben yarısını e, bisküvili pasta yapacağım. Yarısını puding. Afiyet olsun.